Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Duru Görü su falı bakımı yapacağım sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, bugün neye? Keşke böyle karşılıklı. Tamam. Tamam, duyuyorum şimdi. Aşk. Para. Beni seviyor mu? Aldatıyor mu? Başvuru yaptım, işim olacak mı? Öğrenciyim. Sınava girdim. Başarılı olacak mıyım? Başarılı. Çocuğumla aram düzelecek mi? Çocuğum. Yeni iş açmak istiyorum. Güzel gidecek mi? Terfi. Evet, duygularınıza şey olmaya çalışıyorum. Evet, mahkemem var. Kazanacak mıyım? Mahkemem. Evet, beni terk etti, geri dönecek mi? Bu kadar yeterli mi? Hı? Yani içimden geçenler size de diyorum ya, duru görü bakalım. Evet sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Evet, bakalım. Bakalım içimizden geçen niyetler, dilekler neler söyleyecek bize. Çok güzel bir açılım olacağını farkına vardım şu anda. Evet, devam ediyor.
Evet. İlk aşk demiştik değil mi? Kalbi boş olanlar, aşk. Aşk gelecek mi? Ya da sana aşık mı? Evet, şurada kocaman bir kalp çıktı. Bu eğer kalbin boşsa güzel bir aşk yaşayacağını ya da senin düşündüğün kişinin sana karşı ilgisi var mı? Evet ama biraz tutuk. Senin ona gösterdiğin kadar o sana ilgi göstermeyebilir. Çünkü burada böyle başını önde görüyorum, biraz böyle tutuk. Ama eğer kalbin boş diyorsan da evet, güzel bir aşk gelecek, güzel bir aşk olacak. Ya da çok sevdiğim biri var, evlenebilecek miyiz onunla? Evet. Yani ben onu çok seviyorum. Evlenebilecek miyiz? Evet, şimdi olanlara bakıyorum. Evet, yüzük çıktı, evlilik çıkıyor ama bunun bir süresi var. Şu anda sırt sırta görüyorum sizi. Ya birbirinize destek veriyorsunuz ya şu anda evlenmek istediğin insanla yakın değilsin, yan yana değilsin ya da buradaki aranızda bir sorun yaşanmış ya da böyle bir sıkıntı var. Yani ya da boşanmasını bekliyorsun, herhangi bir şey var. Burada bir sırt sırta, yani kararını ver gel gibi ama hiçbir şey yoksa da o zaman burada sırt sırta dönmenizi biraz zamanınız olduğunu söyleyebilirim. Evlilik olacak, evet yüzük var ama biraz zamanı var. Evet sevgili dostlarım. Burada para ile ilgili sıkıntısı olanlar bir yere başvuru yapmış ya da parasını alamamış, borç vermiş. Birisinin şöyle söyleyeyim, evet yan yana gelsinler. Evet, burada eğer borç verdiysen borç verdiğin kişi böyle yan çiziyor birazcık. Biraz yan çiziyor. Eğer bir yere bir parayla ilgili bir beklentin varsa, başvuru yaptıysan emekliliktir, tazminattır, kredidir. Bu paran evet gelecek. Yani burada böyle 3 tane ayrı bir zaman dilimi var. Ya başvurun üçlü bir vakitte ya gelecek haber üçlü bir vakitte diyebilirim. Yani 3 gün, 3 hafta, 3 ay gibi bir süre diyebilirim bunu sevgili arkadaşlarım. Bu para gelecek. Evet, burada çalıştığı işte yükselmek isteyen, terfi almak isteyen biraz sıkıntılar yaşatılıyor. Sanki böyle hakkınız verilmemiş gibi, yani o terfi biraz gecikmiş gibi ya da böyle bir araştırılıyorsunuz gibi biraz böyle zamanı var ama olur mu? Evet, olabileceğini söyleyebilirim ama biraz daha zamanını görüyorum. Biraz daha zamanı var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, yeni bir iş başvurusu yaptım. Bu iş yerindeki işim olacak mı? Başvuru yaptığım yerden olumlu cevap gelecek mi? Evet, şimdi ona bakıyorum.
Evet, buradaki bu sizin muradınız olmuş. Şurada gördüğüm ağaç bu muradınızın olacağını söylüyor. Ama bu başvurduğunuz yerdeki gelecek haberle birlikte evet sevineceksin ama sanki böyle bir şekilde bir şey engelleniyor gibi ya da kendini mi kendini engelliyorsun korkularınla. Anladın mı? Bu işi olmuş gibi düşün. Bu başvurduğun işi olmuş gibi düşün. Kendini kendi duygularınla engelleme. Yani kendini kendi duygularınla engelleme. Çünkü buradaki ağaç bu işin olumlu olabileceğini söylüyor. Evet, ayrıldık. Beni hala düşünüyor mu? Beni hala seviyor mu? Yani büyük büyük sözler yaptı giderken. Belki tartıştık, belki birbirimizin kalbini kırdık ama ben şu anda onu çok özlüyorum. Acaba o da bana dönecek mi? Beni özlüyor mu? Diye düşünen birisi varsa aramızda sevgili arkadaşlarım. Evet, şu anda şöyle söyleyeyim. Sen onu evet istiyorsun ama ona karşı kalbin gerçekten hala kırgın. Yani o beni düşünüyor mu diye merak ediyorsun. Evet, sen onun aklına düşmüşsün. Bu seni arar mı? Evet arar. Ama belli bir süresi var. Ama senin ona karşı kalbin kırgın. Hala affedemediğim şeyler var diyorsun ama dönmesini de istiyorsun. Aramasını da istiyorsun. Belki de dönsün, ben de onun bana yaptıklarını yapacağım. Ondan sonra içim rahat edecek diyorsun. Ya da dönsün, ben onu çok özledim. Onsuz yapamıyorum. Ama evet bu dönecek ama birazcık süresi var. Yani biraz da korkuları var. Çünkü giderken kalp kırmış. Ya da sen onun kalbini kırdın, bunu tamir etmeye çalışıyor ama biraz daha süresi var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada yurt dışı ile ilgili öğrencidir, gidecektir, çalışacaktır, gidecektir ya da yurt dışındadır, Türkiye'ye gelmek istiyordur, ev alacaktır, arazi alacaktır ya da birini görmek istiyordur. Bakalım nasıl olacak bu iş? Olumlu olacak mı? Evet, bir dakika şimdi. Evet. Yurt dışı ile ilgili işiniz olacak ama bu bir bağlantı olacak. Bir bağlantıyla olacak. Yani senin oraya gitmen aracı olan bir kişi ya da bağlantı olan bir kişiyle olacak. Yani buradaki bilemiyorum, belki sana bu işi teklif eden, belki de gitmek istiyorsun, belli bir para biriktirmen gerekiyor. Bilmiyorum, belki aracı bunun için görüyorum ben. Parayı da araç olarak görebilirim sevgili dostlarım. Yurt dışından da Türkiye'ye gelmek isteyen birisi varsa evet burada bir çiçek açmış ama bu çiçek demek ki senin bugün değil baharla ya da yaz başı gibi gelebileceğini söyler. Buradaki çiçek de bunu söyler. Evet geleceksin ama baharla ya da yaz gibi gösterir. Bu çiçek bana bunu söyler sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi şöyle bir de genel bakalım.
Öğrenciler, işte bir sınava girdim ya da bir sınava girdi ya da girecek, kazanacak mıyım istediğim yeri, çok emek veriyorum, çok çalışıyorum. Evet, burada bir kuşum var, bir de balığın var. Bununla ilgili güzel bir haber alacaksın. Yani senin demek ki bu uğraşlarının karşılığı kısmet balık olduğu için evet istediğin yeri kazanabileceğini ama biraz gerçekçi olman gerektiğini söyleyebilirim. Yani çalışırsan evet başarırsın. Yani bu üniversite sınavı olmaz, başka sınav olur, ne bileyim girdiğin belki bir yerde çalışıyorsun, anladın mı? Belki öğretim, belki bir sürü söyleyebilirim. Yani doktorundan polisine kadar herkesin girdiği bir sınav var sevgili dostlarım. Müdüründen elemanına kadar. Buradaki verdiğin emeklerin karşılığını alacaksın ama biraz sanki böyle acele ediyorsun gibi. Yani acele etmemen gerekiyor. Yeter ki sen iste. İstediğin zaman yani burada bir kuşun, bir haberin, bir de balık var. Bu kısmetli güzel bir şekilde gelecek sana. Evet dostlarım, şimdi evet ya işte abla ben ev almak istiyorum. Ne olur bana da bak, alabilecek miyim diye düşünen. Evet, şimdi bakıyorum bir dakika. Evet, belli bir paran var. Bir kredi başvurusu istiyorsun. Yalnız daha oturacağın yeri, oturacağın evi, alacağın yeri tam belirleyememişsin gibi. Eğer belirlediysen de bunda bir sıkıntı çıkmayacak gibi diyebilirim. Evet, çok istiyorsun. Bir emek verirsen bunun fazla fazla önüne geleceğini söyleyebilirim. Evet dostlarım, burada da bir çeşme çıkmış ve çeşmenin yanında da iki tane civciv var. Yani burada senin bir konuda çok kısmetli olacağını, yani senin bereketinin artacağını, maddiyatla ilgili sorunlarının çözüleceğini, inşallah hakkında hayırlısı olsun. Yani bu çeşme gördüğüm zaman bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, evet sevgili dostlarım. Evet abla ben araba almak istiyorum. Ne zaman alacağım? Evet, ne zaman alacaksın arabanı? Evet. Vallahi burada gördüğüm ikili üçlü bir dönem deniliyor. Yani bu senin 2 ay, 3 ay, 2 hafta, 2 gün, 3 gün gibi bir şey, bir işin hallolacak. Yani alabileceksiniz inşallah, hakkınızda hayırlısı olsun. İşte ben çocuklarımla aram kötü ya da işte uylaşamıyoruz ya da çocuğumun sıkıntısı var. Ya da istemediğim biriyle birlikte nasıl olacak?
Evet, çocuklarla sorunu olan. Burada ters düşmüşsünüz çocuğunuzla. Bence dikine dikine gitmeyin. Onun yanında olduğunuzu bildirin. Yani burada bir küsmüş bir sebepten dolayı bir kişi yüzünden sanki böyle bir aranız açılmış. Sanki daha önce de yakınmışsınız, bir ara böyle uzaklaşmışsınız. Sanki seni böyle hedef almış, seni birinci düşmanı ilan etmiş gibi diyebilirim. Ama tabii ki sen ondan vazgeçmiyorsun. O biraz ters duruyor. Evet, yola gelecek mi? Evet, sana karşı bir adımı var ama bunun da bir süreci var. Burada bir kişi konusuna böyle bir ters düşmüşsünüz. Evet sevgili dostlarım. Şimdi burada bir şeye bakmak istiyorum. Evet dostlarım, bakın. Burada bir hamilelik müjdesi bekleyen birisi varsa bir hamilelik olayı. Yalnız şurada gördüğüm bir bayan var arkadaşlar. Böyle orta boylarda, böyle göğüs belirgin olan, anladınız mı? Bacak boyu biraz kısa bir bayan var. Bu bayan elinde böyle bir tılsım var. Kötü enerji var. Bu bayan böyle uzaksınız. Uzaktan ağrı böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onu da bir çember için almışsınız. Sanki yaptığını biliyorum, ben bunu hallediyorum der gibisiniz ama o hala orada köşede sinsi sinsi bekliyor. Yani böyle hala bir haneye, bir yuvaya, bir kişiye müdahale etmeye çalışıyor böyle. Orada hala bir sinsilik yapıyor. Böyle evinizi bol bol sirkeli sularla silin. Bol bol kendinizi okuyun. Yani bu insan hala kötülük yapma peşinde. Burada da ara bozmaya çalışan bir kişiyi dolduruyor. Sanki böyle hanende, evinde mutsuzluk yaratıyor. Yani böyle ağzının tadını bozuyor. Uzakta da olsa, yakında da olsa bir şekilde geliyor, bir çomak sokuyor. Bu kişiye dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.